Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kaleye sonradan geçip penaltı kurtaran futbolcuları izleyeceğiz. Kalecileri kırmızı kart görmüştür veya sakatlanmıştır. Zorunlu oyuncu değişikliği şeklinde ve oyuncu değişikliği hakkı kalmamış bir şekilde kaleye geçen futbolcuları şimdi izleyeceğiz. Bakalım nasıl kurtarışlar yapmışlar. Bunların arasında tabii tanıdıklarımız da var. Bakalım, başlattım videomuzu. İlk isim Alex Revel. Kaleye geçiyor. Verin bana eldivenleri dedi. Ve harika bir kurtarışla takımını kurtarıyor. Arkadaşları kutladı. Evet. İpten almış ya. Uf, taban fena girdi yalnız. Çok güzel çıkarmış. Adrian Bastia. Allah arkadaşlar doğru telaffuz edin. Bu arada Melo geldi. Şimdi kırmızı kart Muslera. Felipe Melo geçiyor. Dakika 87 falan olması lazımdı burada. Melo. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Arenada fotoğraflar asılmıştı bu kurtarıştan sonra Felipe Melo'nun. Oha, yarım metre açılmış ama Melo. Yani o zamanlar öyle bir kural yok muydu arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazın. Bayağı açılarak kurtarmış. Ve sevinci. Jane Rosen. Of. Bak bu da açılmış. Bu da açılmış abi. Bunun da ayak önde. Oo, orada ne oldu? Kırmızı kart değil mi? Aynen. Bakalım. Hep Arapça yazılar yazıyor. Oo. <laughs> Adamın önüne git istersen. Vallahi arkadaşlar bu da açıldı. Önceden böyle bir kural yoktu herhalde. Baksanıza. Bir metre açılmışsın sen. Patrick. Ve verin bana eldivenleri dedi. Ben geçeceğim. Şimdi kahraman ya, kahraman. Şöyle bir anım olsun isterdim böyle. Bana verin eldivenleri. Ben geçeceğim kaleye, sonradan kurtarış yapmak. Juan Carlos Rojas. Valla doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü futbolcu ismini falan. Kaleye geçiyor. O da kurtaracak yine. Bakalım nasıl kurtaracak ama. Bu çok güzel kurtarmış. Tam köşeden. <laughs> Bak bak ayaklara bak. <laughs> Yine önde. Net penaltı, hani bunun itirazı falan yok. Ye abi, geç kaleye.
Çok güzel çıkarmış ya adamı. Niall Quinn. Kırmızı kart. Çık diyor oyundan ve bana verin eldivenleri diyor Niall Quinn. Harika bir kurtarıcı var ya burada. Of. Valla biraz da sanki Niall şutu çekenin de biraz hatası var gibi orada. Öyle şut mu çekilir? Kırmızı kart. Cosmin Moti. Havadan vurmuş, güzel çıkarmış ha bak. Of. Nasıl çıkarmış be onu ama biraz açılmış da aynı zamanda. İki tane çıkarmış. Bak iki tane. Aa. <laughs> Vallahi helal olsun adama, yemin ederim. Bak bak. Sevince bak. Sergio Ramos. Bu antrenman herhalde ya. <laughs> Ve Sergio Ramos'un da... Aa, Ronaldo. <laughs> Ronaldo. Sergio Ramos ve Ronaldo'nun da kalecilik yeteneklerini gördük. Gareth Bale. Ve videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten güzel kurtarışlardı. Kalecilerin sakatlandığı veya kırmızı kart gördüğü zamanlarda takımını kurtaran futbolcuları izledik bugün. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.